Kahramanmaraş U on iki Ligi'nde hem hakemlerin yetişmesi hem oyuncuların gelişmesi için kurulan U on iki Ligi'nde hakemler ilk defa bu sezon üç hakem maça çıkıyor. İşte birinci yardımcı hakem, orta hakem
Alper yapacaksın.
ve işte üç hakemli on iki ligi maçları üç hakemle oynanıyor. Hakemlerin gelişmesi adına önemli bir görev olarak görüyoruz. Normalde bu liglerde tek hakemle mücadele ediliyor. Ama gördüğünüz gibi bu U on iki liginde, U on iki liginde bu sezon hakemlerin gelişebilmesi için üç hakem görev yapacak.
Alper, Alper.
Ya oğlum bir adama git lan, bir adam tut lan.